Arkadaşlar herkese merhabalar. Sizlere Borsa İstanbul yüz endeksinde genel olarak dönen dolaptan bahsedeceğim. Ve endeksin bugünkü düşüşü neydi? Neden böyle bir düşüş oldu? Bunlardan bahsedeceğim. Ve neler olabilecek? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi yüz endeksinde bugün yedi bin yedi yüz doksan civarında kapattık. Eksi iki buçuk yaptık. Ve bu eksi iki buçuk yapacak bir durum var mıydı? E, finansal kısmında bir sıkıntımız yok aslında. Yani şöyle ekonomi olarak baktığımız zaman da büyük bir sıkıntımız yok. E, ama iki buçuk puanda düştük. Yani desen ki arkadaş işte Cumhurbaşkanı şuna şunu söyledi düştü, anlayacağım. Veya da herhangi birisi buna bunu dedi, anlayacağım. Ey Netanyahu dedi, anlayacağım. Ey Biden dedi, anlayacağım. Ama onlar da yoktu yani. Onlar da yokken tamam, geçen hafta vardı. Eyvallah, o zamanki düşüşleri ona bağladık. Dedik ki arkadaş bu adam bu şekilde sert girerse yabancı yatırımcı neden gelsin dedik. Bunları bu şekilde yorumladık. Ama haftanın ilk gününde böyle bir şey yoktu arkadaşlarım. Şimdi biliyorsunuz e, bizler faizi ciddi anlamda arttırdık. E, ama diğer taraftan F E D tarafında biraz daha yumuşamalar gördük. Yani bizde sert, onlar da yumuşama. Yani biraz ters iş yapıyoruz. Onlarla beraber sert, onlarla beraber yumuşak yapsak aslında işi bu kadar rahat, yani bu kadar çabuk çözebilecek durumdayız. E, biliyorsunuz F E D iki yıldır işte faiz arttırıyor, bilmem ne yapıyor. E, biz ne yaptık? Faiz düşürmeye başladık falan işte. Bunu bir şeylere bağladık. En son bağladığımız şey N A S'tı. Ondan sonra neyse N A S olayını kapattık. Ondan sonra bir an önce faiz arttırma kısmına geçtik. Dedik ki arkadaş bu işler böyle olmuyor. Demek ki piyasa bu şekilde yönetilemez dedik ve arttırmaya başladık. Evet, mantıklı bir e, şey miydi? E, mantıklıydı. Arttırmamız mantıklıydı. Şimdi bu da şu oluyor. Bir anda faiz artışına geçtiğimiz zaman insanlar e, paraya biraz geç ulaşıyor. Yani şöyle düşünün. E, cebinizde para yok. Asgari ücretle çalışıyorsunuz. Tamam mı? Yani evinizi kıt kanaat geçir, geçindiriyorsunuz. İşte örnek veriyorum iki bin lirada üç bin lirada artık aylık kenara para koyabilecek durumdasınız. Hadi eşiniz de çalışıyor. iki üç de o bırakıyor. Hadi oğlunuz da çalışıyor. iki üç de o bırakıyor. Düşün ki on bin lira parayı kenara bırakabiliyorsunuz. Ve yanınızda böyle evinizin o, e, kenarında bir baktınız ki satlık, sahibinden satlık bir ilan görüyorsunuz ve orada bir ev satılıyor. Ya diyorsunuz ki arkadaş on on beş bin lira kiraya vereceğimize kira öder gibi şu evi alalım diyorsunuz.
Adamla görüşüyorsunuz. Pazarlık süreçleri bilmem ne falan derken adamla anlaşıyorsunuz. Örnek iki milyona. Tamam, anlaştık. Para? Para yok. E, anlaştım ben. Para yine para yok. Yani bankaya gidiyorum. Banka diyor kardeşim yani kafayı mı yedin? Manyak mısın sen? Ben sana iki milyon lirayı nasıl vereyim? Ya kardeşim öyle diyorsun da bak benim eşim çalışıyor, oğlum çalışıyor, ben çalışıyorum. Bak on bin lira öldüm desen cebimizde paramız kalıyor. on bin lira da kiraya veriyoruz. Al sana yirmi bin lira, ben yirmi yirmi bile öderim diyorsun. Banka ne diyor? Para yok. Hadi başka kapıya diyor. Neden böyle yapıyor? Sıkılaşma dediğimiz olay var arkadaşlarım. Faiz artırıldığı için, burada faiz çok ciddi artırıldığı için e, bankalar bizlere kredi de vermiyor. Tamam mı? Kredi musluğu kapandı. Bunları bizler iki yıl önce konuşuyorduk ya, işte resesyon geliyor, resesyon geliyor. Hocam yerim senin resesyonu, ne lan bu resesyon dediğiniz zamanlarda arkadaşlar para kıtlığı, para kıtlığı. Hani nasıl tahılda bir kıtlık oluyor, hani suda kıtlık oluyor, bilmem ne oluyor ya. Hani şey derler ya işte, ya bu sene yağmur yağmadı, kıtlık olacakmış. Ne kıtlığı olacak? Yağmur yağmadığı için haliyle buğday çıkmaz. Buğday çıkmadığı için ekmek fazla olmaz. Ekmek olmadığı için ekmek pahalı olur vesaire, değil mi? Böyle bir şey hep <coughs> sağdan soldan duyarız veya büyüklerimiz böyle şeyler söyler. Şimdi bu para kıtlığı bitmediği sürece de çok ciddi sıkıntılarımız var. Yani insanlar istediğini alamıyor. Tamam mı? Yani önceden insanlar alabiliyordu. Yani sizler de biliyorsunuz. Yani şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Sizler de düne kadar bir şeyler alabiliyordunuz. Tamam mı? Nasıl alıyordunuz? Krediyle alıyordunuz. Değil mi? Krediyle en azından alabiliyordunuz. Yani bir şeylerin hayallerini kurabiliyordunuz. Ne bileyim, bir arabanın hayalini kurabiliyordunuz. Bir evin hayalini kurabiliyordunuz. Veya da e, bunların yanında işte bir tatilin hayallerini kurabiliyordunuz. Bunları yapabiliyordunuz. Ama şu an e, bunların hayalini yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. İşte bu aslında bu e, resesyon, yani para kıtlığı, yani paraya ulaşamama olayı, tamam mı? Şimdi hocam buradan girdi, nereye bağlayacaksın çok merak ediyorum diye büyük ihtimalle düşünüyorsunuzdur. Sevgili arkadaşlarım, çok güzel bir yere bağlayacağım. Bunu bir örnekle daha anlatacağım. Çok güzel yere bağlayacağım. Tamam mı? Sonuna kadar dinleyin, izleyin. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Dedik ya, bunu en basit şekilde anlatacağız. Herkes burada pazara gidiyordur. Yani o mahallesinin bir pazarı vardır ve o mahallede o pazardan o domatesi alıyordur. Tamam mı? Yani basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi ben büyük bir esnafım. Tamam mı? Oraya işte Bursa'dan, Antalya'dan, bilmem nereden işte domatesi getiren kişiyim. Tamam mı? Hani toptancı diyoruz ya. O toptancıyım ben. Ben ne yaptım abi? Ben orada örnek veriyorum. O pazarın kaldırabileceği kısımdan bahsedeyim. Bir tır, tamam mı? Bir tır oraya domates getiriyorum. Sizler de oranın köylüsünüz. Tamam mı? Köylü pazarı diyoruz yani. O da işte bağında, bahçesinde yetiştirmiş olduğu domatesi getiriyor. Neyse. Biz bu süreçte ne yapıyoruz abi? Kendi tezgahımızı da kuruyoruz yani. Tamam orada toptancıyız ama yani şunu da yapmıyoruz. Hemen on liradan vereyim de çıkayım gideyim demiyoruz. Örnek on tane de tezgah kuruyoruz. Önce kendi tezgahlarımıza veriyoruz domatesi. Sonra bizden kalan kısmı da işte oradaki e, esnafcık arkadaşlara veriyoruz. Tamam mı? Onlar da esnafcık. Küçük yatırımcı. K Y. Neyse abi. Domatesi veriyoruz on liradan abi. Tamam mı? Bu vatandaş on liradan domatesi alıyor. İşte pazar yavaş yavaş canlanıyor hale. Sabah gelen giden yok. Millet kahvaltı yapacak, öğlen yemeğini yiyecek. Kimisi işte memur sonradan gelecek falan. İşte öğretmenler saat ikide üçte çıkacak gelecek. Derken bu K Y'ye, yani oradaki küçük esnafa biz on liradan örnek, bak on liradan örnek yüz kilo domates veriyoruz. Tamam mı? Güzel para. Bu vatandaş alıyor. Saat ikiye üçe kadar bekliyor. Abi iş yok. Alan yok. Öğretmen daha okuldan çıkmadı. Memur gelmedi. Ulan bir de üstüne geldi yağmur yağdı. Yani kötü haberler, yağmur dediğim olayda. Kötü haberler geldi. Ortalık yağmurlu olduğu için çok ciddi e, işte su akıyor tavandan bilmem neden, millet orada yürüyemiyor, çoluk çocuk gezemiyor. Sonuçta sizler de pazara gideceğiniz zaman çoluk çocukla gidiyorsunuz. Yani hava güzel olduğu zaman daha çok gidesiniz var. Derken saat oluyor abicim iki, üç o civarlara geliyor. Sen bir bakıyorsun yüz kilo domatesten sadece on kilo domatesi, örnek veriyorum on beş liradan satabilmişsin. Geriye kaldı doksan kilo. Allah diyorsun. Memur memur gelmedi, hiç kimse almıyor, satmıyor. Ne yapacağız? Lan on liradan almışız. Sen on dört liraya çekiyorsun. Tamam mı? on dört liraya çekiyorsun fiyatı.
Şimdi adamın elinde mal çok değil mi? Mal çok. on liradan sana, sana zaten satmış. Kendisi de tamam karlı satıyordu. Tamam mı? Kendisi ne yapıyordu? Seninle beraber on beş liradan satıyordu. Sen bir düşüyorsun, adam üç düşüyor. Sen bir düşüyorsun, adam üç düşüyor. Lan adam zaten adamın malı çok. Senin yüz kilon var, adamın on tonu var orada. Değil mi? Ne yapıyorsun abicim? Sen on dörde çekiyorsun. Adam on ikiye çekiyor. Ulan herkes ona gidiyor. Tamam mı? Ondan sonra ne yapacağız? Sen çekiyorsun bir lira daha. O çekiyor iki lira daha. Sen çekiyorsun bir lira daha. Adam çekiyor üç lira daha. Adam satıyor domatesi dört liraya, beş liraya, altı liraya. Hadi yiyorsa sen on liradan sat. Ulan maliyet on lira. Altı üstü on kilosunu sattın. Karı kediye yükledin. Tamam mı? Yani nasıl çıkartacağım falan. Ulan diyorsun ki lanet olsun arkadaş, bir ortalama çekeyim. Ya gideyim domates alayım oradan adamdan. Belki işler açılır. E gidiyorsun domates almak istiyorsun. Adam tamam kardeşim vereyim. Sana veriyor. Ondan sonra fiyatı bir de aşağı çekiyor. Tamam mı? Domatesi örnek yedi liraya sana veriyor. Toptan. yüz kilo daha alıyorsun sen. Adam bu sefer de çekiyor altı liraya. Ya lanet olsun diyorsun ya. Bak adam bir de altı liraya çekti. Bir daha diyorsun alayım yüz kilo daha alayım da en azından işte benim de on liradan ilk aldığım domatesin fiyatını biraz daha düşüreyim. Ortalama çekeyim. İyi kötü müşteri gelince sekize dokuza versem kâra geçerim diyorsun. Ondan sonra altı liradan bir daha alıyorsun abi. Allah Allah. Adam çekiyor bu sefer beş liraya. Diyorsun lanet olsun bir daha alayım. Son param artık. Paran da yok. Artık emekli maaşına kadar bağladın. Evin kirasına kadar bağladın. Adam çekiyor üç liraya. Çekti abi, adam büyük esnaf ya. yedi lira zararı göze aldı o adam. Ne olacak sanki? Değil mi? yedi liraya kadar göze aldı. Müşteri zaten yok. Değil mi? Müşteri zaten yok. Hadi o süreçte on lirada on liraya maliyetlendiğim ki kendisi daha aşağıdan maliyetleniyor. Örnek yedi liradan maliyetleniyor. İşte yol mol bilmem ne on lira. Ondan sonra tekraren aşağıdan satsa da çok bu adam için önemli değil. Sen aldın beş yüz kilo. Değil mi? Bir tanesi on lira ma- şeyli maliyetli. Birisi dokuz lira maliyetli. Birisi sekiz lira maliyetli. yedi lira beş lira derken aldım beş yüz kilo. Allah Allah. İş de yok. Müşteri yok. Alan satan yok. Değil mi? Esnaf almıyor. Öğretmen gelmiyor. Hava yağmurlu. Hava bozuk. yedi yirmi dört. Hey diyor. Hey halkımız diyor. <laughs> Tamam. Ey öğretmenler, hava yağmurlu diyor. Kimse gelmiyor.
Derken sen diyorsun ki arkadaş ya lanet olsun ya, akşama yaklaşıyorsun. Biz böyle yaparsak domates elimizde kalır, bir de bu domatese depo parası vereceğiz diyorsun. Artık nereden çıkartabilirsem çıkartayım diyorsun abi. beşe düşürüyorsun, alan yok. dörde düşürüyorsun, müşteri gelmedi. üçe düşürüyorsun, alan yok. En sonunda yalvar yakar diyorsun ki toptancıya, ya kardeşim şu malı geri al. Yoksa elimde kalacak, bir de depoyla mepoyla uğraşacağım. Alırım kardeşim diyor. Kaç lira diyor? üç lira diyor. Ya kardeşim manyak mısın diyor ya, ben tezgahımda iki liraya satıyorum. Niye seninkini diyor üç liradan alayım? Tamam abi lanet olsun diyorsun, iki liraya veriyorsun. Değil mi? iki liraya o domatesi veriyorsun. on liradan aldık. on, dokuz, sekiz, yedi artık oralardan aldık. iki liraya bu domatesi verdik. E domates kimdeydi? Zaten o adamdaydı. Zaten sen olduğun için domatesin fiyatını iki liraya kadar çekti. Sendeki daha önce o yüz kiloya göz koymuştu. Şimdi sende oldu beş yüz kilo. beş yüz kiloya göz koyuyor. Tamam mı? O domateslere göz koyuyor. Bir şekilde senden alacak. Adam hem alırken hem satarken her türlü kârda mı kârda. Adam ne yaptı? Sağ cebinden aldı, sol cebine koydu. Senden o iki lira domatesi de alıyor abi. Çat fiyat yazıyor on lira. Lan arkadaş nasıl oluyor diyorsun ya. Nasıl oluyor? Yağmur bitti. Yağmur bitti arkadaşlar. Yağmur yok. Sel yok. Fırtına yok. Duba yok. Değil mi? Duba yok. Adam gidiyor yolunda. Değil mi? Sen oradan çıktın artık küçük esnaf olarak. Adamın önünden çıktın. Rekabetin zaten kısıtlıydı. Rekabet de yapamıyorsun. Adam istediği gibi rekabet koşullarını kendine göre oluşturuyor. Adamın zaten on tane tezgahı var. Kimisinde satar on bir liraya, kimisinde satar on beş liraya, kimisinde satar on üç liraya. Öbür kendi tezgahının, tezgahında da, büyük tezgahında da satar on liraya. Niye? Zaten maliyeti yedi lira. Değil mi? Sana satarken bile üç lira karına satmıştı. Alttan da tekrar senin malını aldı. Hem seni çarptı, hem piyasa işini çarpacak. Her şey de olumlu. Yağmur yok, yağış yok. Abi bir geliyor ondan sonra öğretmenlerimiz, doktorlarımız, işte yağmurun dindiğini gören ev hanımlarımız falan derken bunlar geliyor domates almaya başlıyor. Sen etraftan istiyorsun. Sen şimdi küçük esnafsın. Hani köylü pazarları olur ya. Sen köylü pazarısın. Sen nasıl kazanacaksın bu adamın yanında? Adamda para var. E sen bir daha alayım desen on liradan alacaksın. E kaçtan satacaksın? on beş liradan satmak isteyeceksin.
Eski zararı da kurtarayım diyeceksin. E, lan alayım almayayım falan tereddüttesin. Aldan a, alsan bir daha zarara gireceksin. Niye? Vakit daralıyor artık. Pazarın kapanmasına, havanın kararmasına iki saat kalmış. Adam bu sefer de on liradan aldığın domatesi çeker beş liraya. <laughs> Ondan sonra bir daha orada zarar edersin falan. Onları düşünüyorsun. Alırsan zarar ediyorsun. Almazsan o gün dükkanı kapatıyorsun. O gün zararla kapatıyorsun. Ele diyorsun bir sonraki pazara bakalım. Derken olay bu. Şimdi ne anlattık hocam? Şu an Bank of America tarafında çok ciddi tarafta, yani böyle at koşturma dediğimiz olay var ya, at koşturuluyor. Alan kendisi, bak alan kendisi aslında satan kendisi. Hem alıyor hem satıyor. Ya hocam kafayı mı yedin yani? Bu adam alıyor. Niye satsın yani? E, satar kardeşim. Biraz önce anlattık ya işte sana. on liradan domatesi sana satar. Elinde de örnek daha on ton da domates olur bu adamın. Tamam mı? Sana yüz kilosunu satar. Çeker iki liraya kadar. Sana sattığı o domates de geri alır. Tamam mı? Sağda solda domates varsa onu da alır. Ondan sonra kendi fiyatını kendisi belirler. Bu adam salak mı ya? Bu adam salak mı sizce? En güzel esnaf tarzı işte. Küçük esnaf diye bir şey bırakmadı. Hani etrafımızda böyle büyük marketler vardı ya, genelde üç harfli. Bir tanesinin ortası İ. Birisinin ortası O. Değil mi? Böyle üç harfli marketlerimiz var ya. Şimdi bunlar mesela ne yapıyor? Küçük esnaf diye bir şey bırakmadı. Niye? Gittik ekmeği oradan aldık. Gittik çikolatayı oradan aldık. Gittik suyu oradan aldık. Gittik yağı oradan aldık. Küçük esnaf kaldı mı? Kalmadı. E git yiyorsa yazdır oraya. Yazdırabilir misin? Yazdıramazsın. Küçük esnafa yazdırıyordu. Nazın geçiyordu mesela. Şimdi ne yaptık? Biz aslında kendi topumuza sıktık yani. Tamam mı? Yani şöyle, bizler büyükler daha çok büyüsün diye küçük hesaplar yaptık. Tamam mı? Küçük hesaplar yaparak etrafımızda iyi kötü sözümüzü dinleyecek insanlara bitirdik. Şimdi burada da böyle oldu. Tamam mı? Yani hiç kimse şu an endeks tarafında elini taşın altına koymuyor. Mesela fonlar elini taşın altına koymuyor işte. Ziraat yatırım sen neredesin yani? O kadar e, depremde paralar aldık, bilmem ne aldık değil mi? Paralar ne oldu? Oradaki fonlarımız ne iş yapar? Yani bugün girmeyeceksen ne zaman gireceksin? S P K ne yapar bu süreçte? Kör sağır dilsiz. Bir gözü kör, bir kulağı sağır. Dilinin belli bir kısmı kesik. Ele diyor sadece. Ele. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi Bank of America'da bu süreci çok güzel bir şekilde değerlendiriyor. Hocam işte Bank of America işte şöyle şerefsiz böyle değil kardeşim. Bank of America akıllı. E senin gibi o adam da para kazanmaya giriyor. Sonuçta para kaybetmeye gelmiyor bu adam. Ama piyasaya yön verebiliyor. Yani senin işte elli bin lira yüz bin liran vardır. Adamın milyonları var yani. Değil mi? Oradan doları satıyor, geliyor buraya yatırım yapıyor sonuçta.
Şimdi burada da rakibin senin Bank of America. Doğru mu? Bank of America'nın rakibi de maalesef sensin, benim. Yani bu o ilin, bulunduğun ilin en zenginiyle rakip olmak gibi bir şey yani bir konuda. Haliyle bizleri ezip geçebiliyor yani. Tamam mı? Neyse. Şimdi sevgili arkadaşlar, Bank of America'nın özellikle birçok hisse senedinde örnek on milyon lot alıp, tamam mı? İşte yedi milyon sekiz milyon lotu satıp iki milyon kenara attığını görebiliyoruz. Bugün satıcılıydı. Ayrı bir muhabbet. Sonra akşama doğru biraz alımlara geçti falan filan. Yani biraz önceki anlattığım domatesle aynıydı. Yani aslında borsa bu kadar basit, tamam mı? O domates örneğiyle aynı aslında. Yani bizim psikolojimiz de aynı. Yani büyük ihtimalle evet arkadaş ben de bunu yapıyorum diyeceksiniz yani. Aynı o esnafa belki ya manyak mı bu adam niye sattı ki falan diyebilirsiniz belki ama e, niye zarar etti ki diyebilirsiniz ama siz endekste aynı şeyleri zaten yapıyorsunuz yani. Hepimiz o esnafız. O küçük esnafız, tamam mı? Onun için sevgili arkadaşlarım, bu oyunu görebilmek, bu oyuna göre de o domateslerimize sahip çıkmak gerekiyor. Yani o domateslere biz zamanında on liradan başladık, beş liraya kadarki süreçte topladık, aldık. Ya bir hafta, on gün, artık yirmi gün her neyse onları depolayalım. Saklayabilecek önce bir alan bulalım. Tam kendimizi ona göre hazırlayalım. Yani borç parayla, ne bileyim işte krediyle, acil ödememiz gereken parayla uğraşmayalım. Tamam mı? Öyle yaparsak zaten o panik havası bizde olur. Ama o panik havası bizde olmazsa atarız ya, soğuk hava depomuza domates durur ya, ne olacak? Bir haftada durur, bir ayda durur. Doğru mu? Ne zaman fiyatımız iki katı, üç katı olursa o zaman satarız yani, bunu yaparız. Ama maalesef biz bu süreci değerlendiremiyoruz, yapamıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi Bank of America gerçek anlamda işi şu anki süreçte kuran e, aracı kurum. E, adama da kızamıyorsun abi. Adam da sonuçta para kazanmaya geldi. on alıyor, sekizini satıyor. beş alıyor, işte üçünü satıyor. iki alıyor, birini satıyor. E, öbürleri ne oluyor? Kenara. Kenara, park. Parka çekiyor abicim. Tamam mı? Bu şekilde parka çekmiş olduğu ürünleri de örnek onu almıştı. on lot almıştı. sekizini sattı. iki, iki lot kaldı. beş yüzünü Yifaş'a, beş yüzünü Info'ya, beş yüzünü A bir Capital'e, beş yüzünü Ünlü'ye.
Bakıyorsun Bank of America'da hiçbir şey yok. Bank of America'nın elinde şey yok, hisse yok. Aslında normalde takası kovalasan göreceksin olduğunu. Yani o malların işte Info'nun veya da farklı bir aracı kurumun değil de Bank of'un olduğunu göreceksin. Ama birçok kişi bunu görmüyor arkadaşlarım. Çünkü bilmiyor. Tamam mı? Onun için e, oyun belli. E, ben on liradan aldığım domatesi üç liraya düşürebilir, iki liraya düşürebilir. E, alabilecek durumdaysam alırım. Alamayacak durumdaysam da kafamı taştan taşa vurmam. Tamam mı? Çekerim depoma. Otururum evimde, çayımı kahvemi içerim. Tamam mı? Önümüzdeki haftayı beklerim. Önümüzdeki haftada aynı olay oluyorsa, alabilecek durumdaysam o süreçte de yine alırım. Alamayacak durumdaysam da tekrar evime gider, çayımı kahvemi içmeye devam ederim. Niye? Çünkü benim elimde örnek beş yüz kilo domates var. Adamın elinde önceden vardı işte örnek on ton. E, o haftada aldı on ton. İşte ikisini sattı, kaldı sekiz. Öbür haftada aldı farz ediyorum on ton. İşte ikisini sattı, kaldı sekiz. Doğru mu? yirmi altı ton bu adamın elinde domatesi var. E, ben ne yapacağım? Benim elimde beş yüz kilo var. E, ben beklerim abicim. Ben beklerim, bekliyorum. Niye? Acil ödeyeceğim param yok, borcum yok vesaire. O adam elbette ki o yirmi altı ton domatesi en güzel fiyattan satmak isteyecek. Doğru mu? Ben de o beş yüz kilo domatesi o adamla beraber en güzel yerden satmak isteyeceğim ve satacağım. Olay buydu. Tamam mı? Bank of America'nın şu anki oyunu. Bank of America'nın şu anki oyunlarına gelmeyin. Gerekiyorsa ekranınızı kapatın. Gerekiyorsa şifrenizi unutun. Geçmişte bizler bunlar birçok kez yaşadık. iki bin yirmi üç yılında özellikle çok kez yaşadık. İşte depremlerle gördük, sellerle gördük, kasetlerle gördük, <coughs> seçimlerle gördük. Doğru mu? Her şeyi yaşadık. <clears throat> Bunlar bizim için hava civa kısmı. Tamam mı? Bu süreçte lütfen sakin olun. Panik yapmayın. Ondan aldığınızı ikiden satmayın. Belki de biraz önce anlattığım o hikayeye ne kadar salak bir adam demişsinizdir. Ama maalesef aramızda böyle insanlar çıkabiliyor. Tamam arkadaşlar, alabiliyorsan al, alamıyorsan ekranını kapat. Çünkü kazanan sen olacaksın. Çünkü yirmi altı ton hala elinde domates olan Bank of America. Anlaştık. Hadi hayırlı günler.